Birbirinden değerli misafirlerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün sahada zor şartlarda toplumu bilinçlendirmek adına büyük özveri ve fedakarlık göstererek kalemini satmayan, onurlu bir şekilde görevini yapan 10 Ocak çalışan gazetecilerimizin gurur ve onur günüdür. Basın özgürlüğü raporuna göre 108 gazetecinin tutuklu veya hükümlü olduğu Türkiye, dünyanın en çok gazetecisinin hapiste tutulduğu ikinci ülke oldu. Türkiye'de en az 172 gazeteci mahkemelerde haberlerini, yazılarını, yorumlarını çok çeşitli suçlamalar karşısında savunmak zorunda kaldı. En az 60 gazeteci haberleri, yazıları, eleştirileri gerekçe gösterilerek sokak ortasında ya da gece yarısı ev baskınları ile gözaltına alındı. En az 66 gazeteciye 225 yıldan fazla hapis cezası verildi. 8 Ocak 1996 tarihinde Ümraniye cezaevinde öldürülen tutukluların cenazelerini haberleştirmek için Ali Beyköy'e giden Metin Göktepe, sarı basın kartı olmadığı gerekçesiyle yüzlerce kişiyle birlikte gözaltına alındı ve götürüldüğü Eyüp Kapalı Spor Salonu'nda polisler tarafından dövülerek işkenceci bir şekilde öldürüldü. İlçemizde geçen bu acı hazin olayın dışında ülkemizi aydınlığa taşımak adına habercilik yapan gazetecilerimiz Ahmet Taner Kışlalı, Abdi İpekçi ve Uğur Mumcu gibi Türkiye'ye mal olmuş basın emekçilerimizi, görev şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. 4 Ocak 1961'de kabul edilen basın çalışanlarının bazı haklar ve yasal güvenceyle sağlayan 212 sayılı kanun adlı düzenlemenin resmi gazetede yayınlanışı nedeniyle 10 Ocak günü kutlama günü olmuştur. Söz konusu düzenleme iş sözleşmelerinin yazılı olarak yapılması, sözleşmelere işin türü ve ücret miktarının yazılması gibi gazetecilerin sosyal ve yasal haklarını belirleyen hükümleri içeriyordu. Bu yasa ile kendilerine yüklenen sorumlulukları kabul etmek istemeyen 9 gazete patronu 212 sayılı yasanın ve basın ilan kurumunun oluşmasına ilişkin 195 sayılı yasanın mesleki sakıncalar doğuracağını iddia eden bir ortak bildiriye imza atarak gazetelerini 3 gün kapadıklarını duyurmuşlardır. 9 patron olayı olarak basın tarihine geçen bu gelişme üzerine gazeteciler boykot boyunca Basın adlı bir gazete yayımlamaya karar vermişlerdir. Basın gazetesi 11 Ocak günü yayına başlamış ve 3 günlük boykot sırasında düzenli olarak yayınını sürdürmüştür.
Çalışan Gazeteciler Günü bu olayın sonucu olarak ortaya çıktı. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Bayramı olarak kutlanmaya başladı ve 1971'de Çalışan Gazeteciler Günü halini aldı. Basınımızın özgürce yazılarını yazabildiği, haktan, hukuktan yana tarafsız haber yapma özgürlüğüne kavuşabildiği, hak ettiği değeri Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında kazanacağının sözünü veriyor, demokratik gazetecilik yapabilecekleri günlerin yaklaştığını müjdeleyerek, öncelikle ilçemizde bulunan yerel basınımızın ve tüm gazetecilerimizin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Teşekkür ederim.